Yine İstanbul'da bu kez yaşlı bir kadın sokak ortasında soyup soğana çevrildi. Cüzdanını düşüren bir gence iyilik yapmak istemişti aslında ama yardım etmek için ona seslendiği an iki kişilik bir çetenin ağına düştü. Cüzdanında sadece 10 lirası vardı. Çalındığını fark edemedi bile. Dahası parmağındaki yüzükleri kendi elleriyle hırsızlara verirken olan bitenin farkında da değildi.
Kendi yüzüğünü çıkarttı önce. Bu mu dedi? Yok dedi. Teyzenin kimi dedi. Parmağımdan aldı yüzüğü. Yok dedi. Ötekini çıkart teyze bakalım dedi. Onu çıkarttı bana. Onu da aldı, onu da aldı derken iki yüzüğümü de aldı.
İki yüzüğünüzü de aldılar mı?
Arabanın gözünde telefonum vardı. Cüzdanım vardı. Onu da almış.
Marketten eve dönerken hırsızların hedefi oldu.
Telefon yok. Cüzdanda para, Allah'tan 10 lira param kalmıştı.
Yer Avcılar Deniz Köşkler. 76 yaşındaki Birsen Kanat pazar arabasıyla eve dönüyordu. O an yanına biri geldi. Gelen hırsızdı.
76 yaşındaki Birsen Kanat teyzemiz 35 yıldır işte bu yolu kullanıyor, market alışverişi yapıyordu. Yine o gün de aynı şekilde davranmıştı. Buradan yürürken yanına bir kişi geldi, önüne geçti. Tam bu noktada cüzdanını düşürdüğünü söyledi.
Beyefendi cüzdanın düştü dedim. Ondan sonra hay Allah razı olsun teyze falan dedi. Aldı. Senin gibi iyiler yoktu falan dedi.
Sonra kırmızı kese tuzağı başladı.
Buradan şöyle ileriye gittik. Kırmızı bir kese. Teyze sen şanslıymışsın falan dedi. Para dolu, altın dolu içi dedi. Baktı içine, yazı vardı içinde de. Yazıyı aldı. Tefeci parası yazıyor, kiliseye yardım toplanıyormuş.
Kiliseye.
Ha. Ondan sonra benim arabanın içine attı hemen.
Konuşma devam ederken hırsızın ortağı da geldi.
Başka bir adam geldi.
Sizin yanınıza.
Ha, tortan bir adam. Ya dedi, ben dedi tefeciyim dedi. Yardım toplamıştım, kiliseye yardım dedi. Bir koşarak bir adam gördünüz mü geçerken falan dedi. Buraya oturttu ben oraya kenara, arabaların arkasına.
İki yüzüğünüzü de aldılar mı?
İki yüzüğümü de aldı. Arabanın gözünde telefonum vardı. Cüzdanım vardı. Onu da almış.